Daha 2 hafta var ama İstanbul'da kurban satışları başladı. Pazar günü fırsat bilenlerden bazıları fiyat araştırması yaptı. Kimisi ise sıkı bir pazarlık sonrası kurbanlığını şimdiden aldı.
32 tane hayvan getirdim.
Satış oldu mu hiç bir gün içerisinde yoksa?
Satış evet. 5-6 tane verdim.
1 milyar da benden olsun. Al.
Hadi hayırlı olsun.
Hayırlı olsun.
Sıkı pazarlıklar yapıldı, ilk kurbanlıklar satıldı.
İlk gördüğümüzü aldık.
Öyle mi?
Aynen.
Ne kadar aldık?
Malı 165 aldık. Pazarın en iyi malı bence. Sırtı yatak gibi böyle.
Abi biz uygun aldık ya.
Ne kadar aldık?
Biz 90 aldık.
90'a.
Aynen.
Kaç ağırlık ne?
Akrabaydı.
Türkiye'nin dört bir yanından yola çıkan kurbanlıklar Cuma gecesi mega kente giriş yaptı. Pazar gününü fırsat bilen İstanbullular kurban satış yerlerine akın etti.
Bakıyorum 2, 4, 6, 8, 10, 11, 12 kişi beraber.
Evet.
14'e çıktı sayı.
7'şer ortaklı 3-4 tane hayvan var.
Anlaşamadık mı efendim?
Yok. Çok fark var. 330 milyar.
Siz ne kadarlık düşünüyorsunuz?
En yüksek 180-190 milyar.
Şu an bulunduğumuz kurban pazar yerinin en büyük, en pahalı kurbanlığının yanındayız. Kendisinin ismi Kızıl Elma, ağırlığı ise 1650 kilogram ve fiyatı 650 bin lira.
Geçen sene Tok isminden çıktık. Kızıl Elma yarışmanın en iddialısı.
Pazarlık var mı peki bunda?
Pazarlık var. Pazarlık sünnettir. Aşağı yukarı 850 kilonun üzerinde, 900 kilonun üzerinde bir eti var.
Fiyatlar gayet güzel. Aldık Allah'a şükür.
Nasip ne kadarmış efendim sordunuz mu?
7-8 diyorlar yani. O pahalı işte burası.
Fiyatlarsa geçen senenin neredeyse iki katı.
130 binden başlıyor, 330 bine kadar hayvan var. Yeni geldik, daha satmadık. Pazarlık payı var illaki.
Hayat şartları pahalı ama yani bir hayvan sayısı da bayağı noksan.
Etin kilosu 1000 liraya gelir kardeşim.
Doğru ya, doğru söylüyorsun.
1000 lira, tam 1000 liraya gelir etin. Kasapta et 450-500 lira. Küçük başta 20-30 bin lira. Alamırız.
Alamıyoruz.
Gider tavuk keserik ya bir hindi keserik.